Dostlarım bir yabancı, yabancılar nasıl?
Selam Can. 13 günde heykelden taşa AYT Edebiyat video soru çözüm kampımıza hoş geldin. Emek abi bu nasıl bir kamp ismi gerçekten uzun, ne yapayım, heykelden taşa ama gerçekten hoşuma gidiyor, mottomuz bu. Bir de hoşuma giden başka bir nokta bunun 13 gün olması. Neden? Çünkü kısacık bir süre konuyu anladıktan sonra bence soru çözmek için, en azından sorularla böyle bir tekrar yapabilmek için bence güzel bir zaman aralığı. Peki Emek abi bugün ne işleyeceğiz? Biliyorsun İslamiyet öncesini işledik, destanları işledik, bunlardan sorular çözdük. Şimdi neden soru çözeceğiz bugün? Bugün ne yapacağız? Geçiş dönemi eserlerini tekrar edeceğiz. Onlarla ilgili soru çözeceğiz. O zaman Emek abi vakit kaybetmeyelim. Sen başla abi, biz sana yetişeceğiz. Ne diyoruz Can? Geçiş dönemi eserleri diyoruz.
You are my special.
Heyo heyo heyo, yukarıdakilerden hangisi İslam uygarlığı çevresinde gelişen Türk Edebiyatı ilk ürünlerinin özelliklerinden biri değildir? Emek abi İslam uygarlığı çevresinde gelişen Türk Edebiyatı'nın ilk ürünleri ne demek? Bak İslam uygarlığı ne demek? Yani İslamiyet'e geçiş demek demeyeceğim. Yani aslında sana neyi sormuş? Geçiş dönemi eserlerini sormuş değil mi? Bak bazen geçiş dönemi demez. İşte İslam uygarlığı çevresinde gelişen Türk Edebiyatı falan filan da diyebilir. Sen böyle hemen korkma. Ya bu ne demek, Allah belasını versin, neyi soruyor bana falan korkma. Geçiş dönemi eserlerinin özelliğini soruyor. Hangisi değildir diyor. İlk eserlerin genel özelliklerinden biri de öğretici nitelikte olmalarıdır. Gerçekten öyle. Emek abi benim aklıma hangi eserler gelir? Kutadgu Bilig gelir. Divan-ı Lügat-ı Türk gelir. Atabetül Hakaik gelir. Divan-ı Hikmet gelir. Değil mi? Bak bunlar öğretici eserler değil mi? Evet. Bunlar geçiş dönemi. Biz neye geçmişiz? İslamiyet'e geçmişiz. O zaman İslam'ın ahlakını, güzelliğini, Allah'ı ve dini, peygamberleri anlatmayacak mı? Bunlara karşı bizim içimizde bir sevgi oluşturmaya çalışmayacak mı? Evet. O zaman bunlar öğretici nitelikte olmaz mı? Olur Emek abi. Geçiyorum. Dede Korkut kitabı hariç, bak zaten bu çok böyle kışkırtıcı bir ifade. Dede Korkut hariç ha aman falan. Yani kışkırtıcı bir ifade. Dede Korkut kitabı hariç eserlerin tamamı Arap alfabesiyle Arapça yazılmıştır. Hayır Emek abi bak geçiş dönemi eserlerinde hem ben eskiye bağlıydım hem de yeni bir Arap kültürüyle tanışıyordum. Yeni yeni Arap kültürünü benimsiyordum. Yani birdenbire eskiyle kopup tamamen ben Araplaşmadım. Yani örnek veriyorum Emek abi ben aruz ölçüsü kullanmaya başladım ama heceyi de kullanıyordum. İşte Emek abi ben ne bileyim mesela beyit kullanmaya başladım ama mesela dörtlük de kullanıyordum. Yani ben birdenbire her şeyi bırakıp da direkt Arapların edebiyatını almadım.
O yüzden hani eserlerin tamamı sadece Arapça mı yazıldı? Hayır, yazılmadı. Uygurca, Hakaniye Türkçesi falan da kullanıldı. Eserler genellikle, bak genellikle güzel bir ifade, beyit birimi ile yazılmakla beraber dörtlükte kullanılmıştır. Aha Emek abi bak şurada anlattığın olaya denk geldi değil mi? Evet vallahi çok güzel denk geldi. Arap ve Fars edebiyatında kullanılan nazım şekilleri ile eserler verilmeye başlanmıştır. Bak başlanmıştır diyor. Gerçekten de öyle. Arap ve Fars nazım şekilleri ile eserler ne demek? İşte yine işte aruz kullanmışız, beyit kullanmışız. Mesela tevhid, münacat, naat falan yazmışız. Değil mi? Bak Allah'ı öven türler falan girmiş edebiyatımıza. Tamam Emek abim, sıkıntı yok. İslamiyet öncesi kültür ile, bak İslamiyet öncesi kültür ile İslam'a ait kültür iç içedir. Aynen öyle. Zaten sabahtır bunu kullanıyoruz. Bak geçiş dönemi eserleri adı üstünde geçiş, bir köprü. Yani hemen ben geçmişi unutup yeni bir şeye sıkıca tutunmadım. Geçmişteki edebiyatın izleri de hala sürmekte. O zaman cevabım ne olur Can? Hop 2 olur. Geçiyorum. Özellikleri verilen bu yapıt aşağıdakilerden hangisidir? Emek abi yukarıda özellik vermiş, bana hangi yapıt diye sormuş. Şöyle bir mikrofonu biraz yaklaştırayım. Peki. Türk dilini Araplara öğretmek amacıyla yazılmıştır. Emek abi, Türk dilini Araplara öğretmek amacıyla yazılan, Türkçenin bilinen ilk sözlüğü olan, Türkçe ile Arapçanın at başı beraber gittiğini anlatan, at başı beraber gitmek ne demekti? İşte bu Gül Batur olsun, bu Şah Batur olsun. Gül Batur'la Şah Batur ne yapıyordu? Bak böyle. Ne yapıyorlar? Şu an yarış halindeler. Ama at başı beraber gitmek ne demek? Bak dıgıdık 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 ne yapıyorlar? Yani demek ki bunlar eşit bir şekilde gidiyorlar. Yani diyor ki Türkçe'de diyor Arapça kadar üstün bir dildir diyor. Emek abi bu hangi eserdi? Dersi dinleyen öğrenciler şu an cevabı işaretlediler bile. Sonunda devrinin Türk dünyasını gösteren bir haritada vardır. Emek abi derste bunu da konuşmuştuk. 7500 Türkçe kelimenin Arapça karşılığı verilmiş bir sözlüktür. Emek abi zaten bak sen yukarıda ifade verdin, sözlük dedin. Değil mi? Araplara Türkçeyi öğretmek, Türkçenin güzelliklerini göstermek için yazılmıştır dedin. Hatta ben sana birazcık daha bilgi vereyim, böyle güzel bir tekrar olsun. Bu eseri yazan kimdir? Kaşgarlı Mahmut'tur. Kaşgarlı Maho'dur. Değil mi? Hatta Emek abi sen bir anını anlatmıştın. Üniversitede bununla ilgili sunum yaparken Kaşgarlı Mahmut yerine Kaşarlı Mahmut demiştin. Öğretmenin de sana demişti ki tüh Allah belanı vermesin, bir insanın fikri neyse zikri de odur demişti. Sen böyle yerin dibine girmiştir Emek abi. Aynen öyle. Neydi bu eser Can? Bir kere Muhakemetül Lügateyn olmaz. Alişir Nevai. Emek abi aha B şıkkında direkt gözüme çarptı. Divani Lügati Türk. Emek abi zaten lügat. Bak Türkçe lügat, Türkçe sözlük. Ya Emek abi buraya zaten eşek kadar sözlük yazmışsın. Aklında bulunacak. Bunları ne olursun unutma Can. Bak bunlar gerçekten soru olarak karşına çıkabilir.
Bileceğin zaten 3-4 tane eser var. İşte Kutadgu Bilig, Yusuf Has Hacip, Divan-ı Lügat-ı Türk, Kaşgarlı Mahmut, Atabetül Hakaik, Edip Ahmet Yükneki, Divan-ı Hikmet, Hoca Ahmet Yesevi. Bunları bildiğin zaman, azıcık özelliklerini bildiğin zaman zaten tüm soruları yapıyorsun. 4 tane eser biliyorsun, 4 tane sanatçı biliyorsun. Bu konudan soru kaçırmıyorsun. Dünyadaki en basit konu. Geçiyorum. Geldim 3. soruya. Özellikleri verilen bu yapıt aşağıdakilerden hangisidir? Emek abi gerçekten çok güzel tekrar ediyoruz. Yazar bu kitabı mutlu ve erdemli bir insan olmak için gerekli olan özellikleri anlatmak amacıyla yazmıştır. Aruz vezniyle mesnevi tarzında yazılmış didaktik bir eserdir. Bak mesnevi diyor, bence güzel bir bilgi. Demek ki Divan Lügat-ı Türk olmaz. Neden? Çünkü Divan Lügat-ı Türk neydi Emek abi? Sözlüktü değil mi? Bak sözlüktü. Bu mesnevi diyor. Cömertlik, doğruluk, ilim gibi konular işlenmiştir. Eserin dili ağırdır. Arapça ve Farsça kelimelere rastlanır. Zaten rastlanacak Emek abi, neden? Çünkü bu bir geçiş dönemi eseri. Mesnevi diyor. Divan Hikmet gitti mi? Gitti. Neden? Çünkü Hoca Ahmet Yesevi'nin hikmetli sözleri var orada. Emek abi Atabetül Hakaik de gitti. Neden? Çünkü orada da Kur'an-ı Kerim'den, ayet ve hadislerden yola çıkarak yani böyle özlü sözler var, öğüt verici cümleler var. Bak burada aruz vezniyle mesnevi şeklinde diyor. Ama bak sorudaki en büyük anahtar ifadelerden biri bu. Kutadgu Bilig neydi? Mutluluk veren bilgi. Bak burada ne diyor? Yazar bu kitabı mutlu ve erdemli bir insan olmak için, hem bu dünyada hem öteki dünyada mutlu insan olabilmek için, sana bunu öğretmek için yazıyor değil mi? O zaman cevabım ne olacak? Kutadgu Bilig olacak. Peki Emek abi Kutadgu Bilig'i kim yazdı? Yusuf Has Hacip yazdı. Hatta bu bir Yusufçuktu. Balasagunlu Yusuf'tu. Kutadgu Bilig'i yazdıktan sonra Has Hacip ünvanını almıştı. Emek abi çok güzel tekrar ettik. Geçiyorum. Gel bakalım buraya dördüncü soru. İçerisinde gibi öğütler içeren cümlelerin bulunduğu ilk İslami ürünler arasında bulunan, yani geçiş dönemi eseri, aruz vezni ile yazılmış eser aşağıdakilerden hangisine aittir? Bak içinde öğüt veren diyor. Emek abi aklıma bir şeyler geliyor. Az önce sen ne dedin? Kur'an-ı Kerim'den, ayet ve hadislerden yola çıkarak öğretici, öğüt verici cümleler var dedin bir tane eser için. Dilini sıkı tut, sözünü kısa kes. Bir bilgili bin bilgisize denktir. Bilgi içinde bile olsa arayınız. Emek abi bu zaten Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi değil mi? Çok ünlü bir hadistir değil mi? Bak burada ne var Emek abi? Hadis var. Bak demek ki adamın eserlerinin içinde hadisler de var. Emek abi biz soruyu çözdük.
Cahillik yıkanmayla temizlenemeyen kirdir. Bilgili adam işini bilerek yapar falan filan. Emek abi sen az önce Edip Ahmet Yükneki'nin Atabetül Hakaik diye bir eserinden bahsettin. Dedin ki o eserin içinde hadisler var, işte ayetler var, Kur'an-ı Kerim'den seçmeler var, güzel güzel öğütler var dedin. Hatırlıyor musun? O zaman cevabım ne oldu? Edip Ahmet Yükneki oldu. Zaten bak burada bir tane hadisi yakaladım. İçinde hadis olan eserimiz hangisiydi? Atabetül Hakaik'ti değil mi? Ayet ve hadislerden, Kur'an-ı Kerim'den yola çıkarak yazılan eserdi. Güzel. Aferin sana. Bak Şeyyat Hamza diyor. Geç. Ahmet Yesevi diyor. Ahmet Yesevi için anahtar ifade nedir? Hikmettir değil mi? Hikmetli sözlerdir. İşte 4 kapı 40 makamdır. Ne bileyim bir şeyler olabilir. Hoca Deyhani için nedir mesela? Örnek veriyorum. Selçuklu Şehnamesidir. Yani böyle anahtar ifade kovalayacağız. Soruyu işaretleyip geçeceğiz. Geçiyorum. Geldim 5. soruya. Bu parçada sözü edilen eser aşağıdakilerden hangisidir? Genel olarak dervişlik hakkında övgülerden, bu dünyadan şikayetten, cennet ve cehennem tasvirlerinden, Peygamber Efendimizin hayatından, mucizelerinden bahsedilir. Dini ve ahlaki öğüt veren şiirlere de yer verilmiştir. Hece ölçüsü olarak 7'li, 4, 8, 12'li hece ölçüsü kullanılmıştır. Emek abi şimdi bak dervişlik hakkında öğütlerden. Emek abi benim bildiğim ilk büyük Türk mutasavvıf kim? Hoca Ahmet Yesevi. Lakabı nedir? Piri Türkistan. Emek abi ben dersi dinledim. Senin dersinde birebir böyle bir cümle vardı. Sen dersinde Divan-ı Hikmet'i anlatırken cennet ve cehennem tasvirlerinden, peygamberimizin hayatından ve mucizelerinden bahsedilir. Aynen oraya böyle yazıp koymuştun Emek abi. Cevabımız ne? Divan-ı Hikmet. Yazan kim? Hoca Ahmet Yesevi değil mi? Bak bilinen ilk Türk büyük mutasavvıftır değil mi? Bak tasavvuf edebiyatının kurucusudur. Emek abi hatta Hoca Ahmet Yesevi Peygamber Efendimizin rahmetli olduğu 63 yaşında ne yapmıştı? Kendini kapatmıştı. Dış dünyayla bağını kesmişti. Hatırlıyor musun? Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem 63 yıl yaşadıysa ben daha fazlasını göremem demişti değil mi? Kendini kapatmıştı. Tam böyle bir peygamber aşığı bir adamdı. O zaman Emek abi bu soruyu da geçelim mi? Geçelim. Geldik 6. soruya. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi sırasıyla getirilmelidir? Tamam Emek abi. İslami dönem Türk Edebiyatı'nın ilk ürünleri. Emek abi geçiş dönemi eserleri. Tamam. Zaten bak 11 ile 12. yüzyıl diyor. Tamam. Bunlardan ilki nokta nokta Türkçesiyle. Emek abi ben biliyorum bak Hakaniye yani Karahanlı Türkçesi kullanılıyordu değil mi? Ya sana Hakaniye der ya da sana Karahanlı der diye seni uyarmıştım. Bak Hakaniye Türkçesiyle yazıldı. Tamam. Ve bir sultanın ülkesini nasıl yönetmesi gerektiğini anlatan nokta nokta adlı eserdir. Sana desem ki Küntoğdu, Aytoğdu, Otgurmuş, Öğdülmüş. Aa Emek abi, Kutadgu Bilig, Yusuf Has Hacip deyip işaretleyip geçersin değil mi? Orada bak yönetici vardı, hükümdar vardı, vezir vardı, sonra vezirin oğlu vardı. Yusuf Has Hacip'in Kutadgu Bilig adlı eseri biliyorsun alegorik, sembolik bir eserdir. İşte orada Aytoldu var, işte Küntoldu var, değil mi? Otgurmuş var, Öğdülmüş var. Oradaki karakterler üstünden bir ülke nasıl yönetilmeli, sen hayatını nasıl yaşamalısın? Ne yapmış Yusuf Has Hacip? Sembol kullanarak alegorik bir eser ortaya koymuş. Alegorik bir mesnevi ortaya koymuş. Zaten Emek abi bak Hakaniye'yi ben bildikten sonra Dede Korkut diyebilir miyim buna? Dede Korkut kitabı hiç olabilir mi Emek abi? Burada zaten hikayeler var. Olmaz. Burada ne diyor? Bir sultanın ülkesini nasıl yönetmesi gerektiğini anlatan eser diyor. O zaman aklıma kim gelir? Yusuf Has Hacip gelir, Kutadgu Bilig gelir. Neden? Çünkü ben biliyorum Kutadgu Bilig'teki sembol karakterlerden biri hükümdardı, biri vezirdi, biri vezirin oğluydu değil mi? Bak bunlar sembol kişilerdi ve aralarında konuşuyorlardı. Ben aralarındaki konuşmadan dersler çıkararak bak bir sultanın ülkesini nasıl yönetmesi gerektiğini, işte bu dünyada nasıl yaşamak gerektiğini, işte Allah'ın rızasını nasıl kazanabileceğimizi falan filan öğreniyordum değil mi ona baktığım zaman? Aferin sana, geçiyorum. Geldim Can, yargılarından hangisi söylenemez? Türklerin İslamiyet'i seçmesinin sonucuyla ilgili olarak. Aa Emek abi güzel, bakalım neymiş? Arap ve Fars edebiyatından etkilenmelerine zemin hazırlamıştır. Emek abi Arap ve Fars edebiyatından etkilenirim. Neden? Çünkü İslamiyet değil mi? Hazreti Muhammed Peygamber Efendimiz Araplara gelen bir peygamberdir. Araplar vasıtasıyla aslında tüm dünyaya gelen bir peygamberdir değil mi? Evet. Yani Hazreti Muhammed Arap topraklarına inen, Arap toprakları vesilesiyle tüm dünyaya gelen son büyük peygamberimizdir. Bizim gözümüzün nurudur değil mi Can? Bak Türklerin İslamiyet'i seçmesinin diyor. O zaman bak Arap ve Fars edebiyatından etkilendim ben. Tamam, çünkü peygamberimiz Araplara indirildi değil mi? Güzel. Ne diyor? Arap alfabesinin kullanılmasını sağlamıştır. Evet, ben Arap ve Fars edebiyatından etkileniyorsam alfabelerinden de etkilenirim. Hatta ben bir de o kadar etkilenmişim ki ne yapmışım? İşte bak beyit kullanmışım değil mi? Bak bunu da almışım. Mesela aruz kullanmışım değil mi? Bak bunu da almışım. Türk kültürünün zamanla yok olmasına neden olmuştur. Oo, bu çok böyle çok dik bir ifade, çok kesin bir ifade. Zaten Türk kültürü yok olmadı. Günümüzde hala Türk kültürü var. Yani Türk kültürünün zamanla yok olduğu falan filan yok. Zaten geçiş dönemi eserlerinde ben ne söyledim? Yeni edebiyatla eski edebiyat iç içedir. Tamam biz beyit, aruz kullanmışız, onlardan almışız ama hece ve dörtlük de devam ediyor. Yani aslında biz geçmişle bağımızı tam olarak kopartmadık. O yüzden bak ben 3 yuvarlak içine aldım. İslam dinini ve ahlakını öğreten eserlerin yazılmasını sağlamıştır.
Aynen öyle. Zaten geçiş dönemi eserlerindeki ortak nokta nedir? Allah'ı övmek, peygamberi övmek, İslamiyet'in güzelliğini insanlara göstermek, insanların daha çabuk İslamiyet'i kabul etmesini sağlamaya çalışmak değil mi? E o zaman hangisi söylenemez Emek abi? Yalnız 3. Geçiyorum. Geldim Can. Aşağıdakilerden hangisi geçiş döneminin özelliklerinden biri değildir? Tamam. Hece vezninin yanında aruz vezninin de kullanılıyor olması, evet, sabahtır zaten bunu konuşuyoruz değil mi Can? Arapça ve Farsçanın etkisinin görülmeye başlaması. Evet, ben gittim adamlardan etkilendim. Doğal olarak adamların edebiyatından da etkilendim. Eski Türk kültürü ile İslam kültürünün iç içe olması, aynen öyle. Zaten bak ben beyit kullandım, değil mi? Gittim ben aruz kullandım ama bak ben hece de kullandım. Ben gittim değil mi? Dörtlük de kullandım. Aslında bak ben ne yaptım? Eskiyi tamamen bırakmadım değil mi? Yeniyle beraber harmanladım. İkisini birden kullanıyorum. Genellikle öğretici metinlere yer verilmesi doğrudur. Neyi öğretmesi lazım? Allah'ı. Neyi öğretmesi lazım? Peygamberleri. Neyi öğretmesi lazım? İslam'ın güzelliklerini, değil mi? Neyi öğretmesi lazım? Ayetleri, hadisleri, değil mi? Neyi öğretmesi lazım? Allah'ın rızasını kazanabilecek vicdanı temiz, hayırlı bir kul olmayı, değil mi? Güzel. İlk eserlerde Budizm, Manizm etkisinin görülmesi. Ya Emek abi ben gitmişim Araplardan etkilenmişim değil mi? Ya Araplarda Budizm, Manizm mi var? Yok değil mi? Öyle bir şey yok. Bak ilk eserlerde de ne var? Yine İslamiyet etkisi var değil mi? Budizm, Manizm yok. Bunlar nerede vardı? Bunlar Uygurlarda vardı değil mi Can? Heh, lütfen unutma. Aklında bulunsun. Hadi gel senle bir yakından konuşalım. Emek abi çok güzel bir dersti, güzel bir tekrar yaptık diyorsan yorumlarda bunu belirtebilirsin. Abone değilsen abone olabilirsin. Lütfen Can, sınava az bir zaman kaldı. Şurada 4,5-5 ayımız var. Elimizden gelen her şeyi yapalım. Sınavdan sonra vicdanımız, aklımız, kalbimiz rahat olsun. En azından diyelim ki biz elimizden geleni yaptık, gerisi tevekkül. Bu. O yüzden senden istediğim şey şu. Lütfen çok iyi çalış, bol bol soru çöz. Arada bir ne yap? Böyle konu tekrarı yap. Aman sakın konuları unutma. Allah'a emanetsin. Seni çok seviyorum. Kimseye bulaşmıyorsun. Emek abi is watching. Bye bye.